Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yöresel tandır çöreği nasıl yapılır onu göstereceğim. 2 kilo unum var. El yakmayacak sıcaklıkta ılık suyum. Az bir miktar tuzu. Bir su bardağı ılık suda mayaladığım kuru mayam var. Öncelikle mayamı unun üzerine döküyorum. Yavaş yavaş karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonrasında tuzumu unumun üzerine ilave ediyorum. Unumu, mayamı, tuzumu hepsini bir arada karıştırıyorum. Sonrasında ılık suyumu unumun üzerine döküyorum. Suyun sıcaklığı el yakmayacak şekilde olacak. Şimdi yoğurmaya başlıyorum. Hamurumu yoğurdum. Şu şekilde. Yoğurma işlemim bitti. Şimdi mayamın ağzını kapatacağım. Kapattıktan sonrasında en az 1 saat mayamın mayalanmasını bekleyeceğim. Hamurum mayalandı. Şimdi hamurumu tandırda pişireceğim. Büyük bir tepsim var hamurumu yapmak için. Biraz yağladım. Şimdi suyu elime hafif batırıyorum. Hamurumdan küçük bir parça alıyorum. Tepsimin kenar kısmına koyuyorum. Tekrardan elimi ıslatıyorum. Yine aynı büyüklükte biraz daha hamur alıyorum. Diğerinin yanına koyuyorum. Tekrar yine elimi ıslatıyorum. Üzerlerine hafif bastıracağım parmak uçlarımla. Hafif açmadan bu büyüklükte. Yine aynı şekilde biraz daha hamur alıyorum. Diğerinin yanına koydum. Parmaklarımla üzerinden hafif hafif bastırıyorum. Bu şekilde tepsim dolana kadar devam edeceğim. Şimdi hamurum hepsi aynı büyüklükte tepsime döşedim. Üzerine sürmek için yumurta sarısı ve yağım var. Fırça yardımıyla hamurumun üzerinin hepsini tek tek süreceğim. Bu şekilde fırçanın uç kısmıyla hafif bastırıyorum. Hepsine yumurtasını sürdüm. Şimdi üzerlerine susam dökeceğim. Hafif hafif hepsinin üzerine susamlarımı gezdiriyorum.
Bu miktar yeter. Susamımı döktüm. Gördüğünüz gibi tepsi çok büyük. Şimdi tandır ocağında çöreğimi pişireceğim. Bu şekilde sacın üzerine koyuyorum. Altında samanla pişiriyorum. Diğer adı da kaydırmaz çörek. Çünkü ters düz ettiğimde çöreklerim kaymayacak. Altı pişti. Tepsimi tersine çevireceğim. Gördüğünüz gibi bir bez yardımıyla tepsimi ters çeviriyorum. Ters çevirdikten sonrasında üst kısmı da bu şekilde saçta pişecek. Hem altı hem üstü pişmiş olacak. Siz de şimdi piştiğini birazdan göreceksiniz. Çöreğim pişti. Şimdi tereyağıyla çöreğimin üzerinden hafif hafif sıcakken yağlıyorum. Bu şekilde her yerini eşit bir şekilde yağlansın. Şimdi kestiğim yerlerde her sünümle yavaş yavaş kaldırıyorum. Bu şekilde. Diğerini de aynı şekilde.
Çok güzel oluyor.
Çöreğim pişti. Şimdiden sizlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.